Hazırlığınızı yapın. Yarın sabah birlikte uranyum almaya gideceğiz.
Boran yoldaşın gelmemesi sorun olacaktır. Neden gelmedi? Bize onun ismini söylediler.
Kimsin lan sen ha? Kimsin de bana hesap soruyorsun? Bana bak. Kes sesini, benim işime karışma. Daha fazla canımı sıkma. Şimdi defolun gidin. Tek bir sorun daha istemiyorum. Çık! Boran yoldaşmış. Ben hedef noktasındayım. Ancak Boran gelmedi.
Bir saniye. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Boran, direkt konuya gireceğim. Bu operasyonu senin yönetmen gerekiyordu. Hiç iyi olmadı.
Çocuklarım daha önemli dedim. Söylemiştim sana.
En kötüsü de bu. Bana güvenmiyorsun. Sanki seni oraya göndermek için boş vaatlerde bulunuyorum.
Benim canım yanıyor Elizabeth. Anla artık. Hiçbir şey gözümde değil. Ali'yi öldürdüm yetmez mi? Uranyumu da Nadia halletsin. Takılma bunlara. Bombada girerim ben de devreye.
Eğer Nadia bu işi eline yüzüne bulaştırırsa... Bunun hesabını senden sorarım. Bilmiş ol.
Sorarmış. Hesap sorarmış.
Haklı bence. Çocuklar şu an güvende. Zamanı gelince biz de devreye gireceğiz zaten.
Çok geç olur. O zamana kadar çocuklarımı düşman ederler bana.
Sakın fevri davranıp başını belaya sokayım deme. Ben Elizabeth'in yanına gidiyorum.
Daha dün arkamdan kuyu kazanlar, şimdi çocuklarımı kurtaracağını söylüyor. Vakti geldiğinde, vakti geldiğinde hepinizden hesap soracağım.